Video çekiyor mu şu an?
Çekiyor. Sadomaso diyordum. <laughs>
Şimdi arkadaşlar cins
Oğlum adam geliyor lan, bir saniye. Park edeyim oğlum arabayı. Baksana adam geldi başka yoldan. Dur bekle, park edeyim. Geliyorum ben reis. Bir saniye geliyorum.
Nereye geleceksin? Nereye geleceksin oğlum?
<laughs> Şuraya park edeyim, yanına geleceğim ya. Şu sadomaso mevzusunu konuşalım. <laughs> Merhabalar efendim, merhabalar. Oo, haydi hocam, nasılsınız?
Oo, ne yapıyor?
Ne konuşuyoruz?
Ne konuşuyorum, sadomaso oluyor.
<laughs>
<laughs> Ya arkadaşlar <clears throat> yolda yalan söyleyeyim mi? Gerçek hikayemi bilmek istiyorsunuz arkadaşlar, yalanı mı söyleyelim?
Söyle. Bana yalan söyle. Şunu açalım ama.
Yolda karşılaştık o zaman. Şey var mı?
Anlat. <laughs>
<laughs> Cumartesi gün neredeydin? <laughs>
Kapat.
Ne yapıyorsun abi? Keyiflerin çok yerinde maşallah.
Ne yapalım ya? Şükür öyle derler.
Bu aralar bayağı video yapıyoruz abi maşallah.
Maşallah ya.
Önceden yapamıyorduk.
Evet. Önceden çakışamıyorduk.
<laughs>
<laughs> Yani saatlerimiz çakışmıyordu.
Şimdi son birkaç haftadır iyi çakışıyor.
Şimdi çakışıyoruz.
<laughs> Ha?
Evet. Aynen. Ya işte öyle yemek yedik işte, geçerken vuruyorsun bir şeyler.
Hayda. <laughs> Ne vuruyorum lan geçerken?
Geçerken vuruyorsun ya bir şeyler almaya.
Ha, vuruyorsun anladım ben de dedim. Bu ne lan?
Kardeşim sen de her şeyi yerden anlıyorsun ya.
Ne yapıyor? Keyiflerin yerinde.
Şükür.
Enflasyon seni de vurdu mu?
Vurdu biraz.
Kaç para verdik?
Şeye mi? Yemeğe mi? 80.
79.
79.
<laughs> 1 dolar da baş bıraktık 80. <laughs> Ya 79 keme 1 dolar.
Aynen.
Bir daha abime göreceksin. Abime dedi böyle yapıyor. Kalsın. <laughs> Hadi.
<laughs> Ya oğlum ben uğraşmasınlar diye şey yaptım.
80.
Bahşiş bırakmak için değil. Çünkü baktım kız böyle dedi ki $1 ver falan filan dedi.
80 verdi bir de kalsın.
Kız böyle şey yapıyor. Ben de kalsın dedim de biraz artist kalsın dedim galiba.
Evet ya çok böyle bir dedi ki kalsın.
<laughs>
Ben dedim herhalde bayağı bir şey bıraktı 1 dolar.
Gönlümüz zengin diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. McDonald's çok ucuz arkadaşlar burada.
Burger King çok ucuz.
Ama ilk geldiğimizde biz abimle birinci ayımızı Big Mac alarak kutlamıştık Yeni Zelanda. Bir ay Big Mac yememiştik.
Birinci...
10 dolar pahalı geldi biz o zamanlar.
Evet ya.
Hep 2 ile çarpıyorduk. Şimdi 10 oldu.
2.60'la. 2.60'tı galiba.
2.20 idi biz geldiğimizde.
Öyle mi?
Dedik bir ay oldu bir Big Mac yiyelim. Baba baba olaya bak be.
Hey gidi be. Vallahi. Biz o gezerken de mesela şimdi düşünüyorum. Gezdiğin yerlerde herkes diyor ki mesela işte şurada balık yiyeceksin, burada bilmem ne yiyeceksin, burada şunu yiyeceksin.
Biz onları yapmadık.
Bizde onlarda hiç, bizde onlar hiç yok. Bizde KFC, Domino's, Pizza Hut, McDonald's, Burger King.
5 dolara pizza.
Aynen bu beşi. Ulan biz hiç şişmanlamadık ha.
Pişmanladık biraz ama.
Yok ama bildiğin şu an obezite menüsü anlatıyorum sana.
Evet çok fena.
Çünkü öğlen akşam kesin bunlardan bir tanesi.
Fast foodların en ucuzlarını yiyorduk.
Sabahtan aynen öyle. Şeyi yap ya. Sen geçen hafta şeye gitmiştin, onu anlat.
Weta.
Aveta'ya. Ben ona gitmeyi çok istiyorum ya. Değdi mi?
Weta çok güzel değdi. 50 dolar. Normalde burada aktivite için 50 dolar pahalı bir şey aslında.
50 mi? O Wellington'daki bizim hatırlıyorsun ilk sene gittiğimiz zaman girememiştik.
Girmedik.
<laughs>
Ya ama orada 70 dolar mıydı? 75 dolar mı?
Orada şeydi, ön tarafında bir dükkan gibi bir şey vardı. Bir de bazı küçük şeyler vardı. Diyorlardı ki ama içeride çoğu var, o 75 dolar.
O içerse evet gerçekten.
O zaman işte Big Mac'e 10 dolar veremeyen adam 75 bize çok gelmişti o zaman, verememiş.
Şimdi Auckland'da işte o. Çok güzel. İçeride böyle şeyleri var onların. O yaptıkları küçük maketleri, küçük değil aslında. Senin 10 katın büyük maketler var. Onları gösteriyorlar. Bir de diyorlar ki her şeye dokunabilirsiniz. Ki zaten dokunun diyorlar. Mesela müzeye falan gittiğinde Dokunamıyorsun bilmem ne. O ben sevmiyorum yani onu. Her şeye dokunman lazım.
Dokunduruyorlar yani.
Dokunduruyorlar.
Dokundu mu ben böyle parasını verdim, ben dokundururum zaten.
<laughs> Abi de o dokunması çok güzel bir şey yani.
Barda da mesela girişte para verdi mi? Diyorsun ki ben dokundum ha.
<laughs> Var farklı. <laughs> Orada dokunduruyorlar yani. Şimdi bar dedin, anlatamıyorum şimdi. <laughs> Yok, orada da yapma heykeller var böyle adı silikondan bilmem ne. Onları mesela buruna parmağımı falan sok.
Ne hissettin?
<laughs> Gerçek burun gibi oldu.
<laughs> Ben orada böyle insan gibi değil de daha çok böyle ne bileyim hani Gollum gibi, King Kong gibi böyle bir şeylerin maketi olur diye.
İnsan gibi değil. <laughs> Onların da maketleri var. Bir de böyle castle vardı bir tane mesela.
Kale.
Kale gibi bir şey yani böyle ama senden çok daha büyük böyle. Onlara dokunabiliyorsun.
Belki de Yüzüklerin Efendisi'nin kalesidir de.
Evet. Zaten dedi ki bunu burada çekiyoruz dedi. Bu normalde senden 10 kat büyük zaten o. Diyor ki onu diyor öyle bir açıyla çekiyoruz. O açıyı da gösteriyorlar. Diyor ki bu açıyla çekiyoruz diyor. O diyor şu anki göründüğünün 30 katı daha büyük gözüküyor. Bu şekilde çekiyoruz yani diyor. Aa, bu da bu diyor. Yani filmde olan bu diyor.
Ve ona dokunabiliyorsun.
Evet. Çok güzel bir şey ya.
O çok iyi lan o. Bozarsın oğlum, kırarsın bir şeyini onu ya. Sen de insan gibi dokunuyorsun gerçi dokun.
Oğlum şimdi günde kaç tane şey var? Herkes 50'şer dolar veriyor. Ona herhalde bir ki zaten kırılacak bir şey olsa dokundurtmaz.
Kırsan bile bir daha yapar herif.
Sağlam yapmışlar işte, dokunabilirsin diyor.
Ya doğru.
Çok güzel bir şey.
Aynen, harbiden güzel.
Zaten senin orada tour guide var şimdi. Seni serbest bırakmıyorlar. Yani stage stage gidiyor böyle.
Aa, o enteresan.
Diyor ki evet bu stage'de diyor 15 dakikamız var diyor.
Anlatıyordu o zaman kadın.
Her şeye dokunabilirsiniz diyor. Ben her şey <laughs> 15 dakika ver her şeye.
<laughs> Aynen.
Ay, pardon. <laughs>
Aynen. <laughs> En sonda böyle hocam. <laughs>
Dokuna. O seni anlatan tour guide da zaten şeyde çalışıyor. FX'çi yani, kız grafik designer.
Oo, valla. Oo.
Diyor ki bana diyor her şeyi sorabilirsiniz diyor. Bu nasıl yapılıyor bilmem ne, bu nasıl.
Of be. Yalnız şeye baksana. Ulan orada çalışmak isterdim ya. O hakikaten güzel iş yani.
Güzel iş. Zor ama oraya da girmek. Dünyanın en iyilerini alıyorlar arkadaşlar. Yani bir grafik designer olsan Weta'da çalışmak.
Aynen öyle. Ya adam Yüzüklerin Efendisi'ni yapmış abi. Geç daha ne yapsın yani adam.
Tabii canım, belki de yani en güzel görsel efektlerin olduğu şeyler yani.
Kaç tane de Oscar aldılar. Evet.
Belki de dediğim Oscar aldıydı zaten şeydi.
Hmm. Şey var mıydı peki Veta'da böyle senin böyle aksiyona gireceğin bir şey? Hani sadece dokunmalı değil.
Senin aksiyona gireceğin korku tüneli vardı. Orada hatta videoya çektirtmediler.
Hoppa. Niye lan?
Dediler ki burada videoya çektirtmiyoruz. Ben anladım zaten bir şey.
Çünkü orada sıçıttırıyor o zaman.
Ya o 50 doların 40 doları zaten o.
<laughs> Hadi ya.
<laughs> Ya bir dakikalık bir yürüyüş, böyle çok dar bir yer var.
Ne ki?
Silikondan böyle bir şeyler yapmışlar. Onlar da hareket ediyor böyle hani sanki masaj şeyi gibi ama korkutucu. Karanlık içerisi böyle.
Dar bir deliğe giriyorsun diyelim.
Dar bir deliğe giriyorsun gibi düşün yani. Böyle çok dar, böyle içinden geçiyorsun. O tünelin sonunda da karanlık görmüyorsun. Meğerse orada böyle portre şeklinde dikey bir tane ekran varmış. O ekranı fark etmiyorsun tabii, çok dar, karanlık bilmem ne.
Oo, bayağı sıçıttırır istese var ya. Oo, iyi ki söyledin sen bana şu an.
Tam oraya çıkınca orada o şeyden şey yapıyor işte sana. Zıplattırıyor seni ya. Hoplattırıyor.
O zıplattırır değil, o sıçıttırarak ha. Peki tek başına girip tek başına mı çıkıyorsun yoksa mesela sen kız arkadaşınla girebiliyor musun?
Korkunç yani. Bir kişi sığabilir zaten oraya. Kız arkadaşın da senden sonra gelir.
Oo, tek tek hem de.
Tek tek yani. Orada ama diyor ki klostrofobi varsa diyor yapmayabiliyorsunuz diyor.
Hoppa. Ve Laura yapmaz büyük ihtimal. Hmm.
Ya da bir tane adamın çocuğu vardı mesela.
Ben de şimdi bir düşündüm.
Çocuğu vardı, çocuğu yapmadı.
Tamam, genel olarak puanın ne?
10 ya, ben 50 doları hak eder yani, 10'da 10 derim 50 dolar hak etmez.
Tamam, ben kesin gideceğim ya buna.
Güzel güzel git kesin 50 dolar. İşte tek gidemiyorsun. İlla kız arkadaşınla falan gideceksin işte.
Niye ki? Ne alaka?
Tek mi gideceksin oraya?
Yok, kız arkadaşımla gideceğim.
100, 100 de o zaman işte ona zaten.
Ha, evet doğru söylüyorsun. Şu an 50 değil. Enflasyon %100. <laughs> Aynen %100.
<laughs> Kız arkadaşı olunca ya her şeyi ikiyle çarpıyorsun. <laughs> Kız arkadaşı olana otomatikman enflasyon geliyor.
Şeyde ne yaptın? Easter'da. Easter'ın Türkçesi var abi ya.
Easter'ın Türkçesi yok.
Kesin var ya. Bak bunu bugün de konuştuk. Easter'ın Türkçesi var abi.
Bir Şükran gününün var. Thanksgiving'in Şükran günü. Easter'ın yok. Christmas'ın da yok mesela. Christmas'ın Türkçesi ne?
Abi Christmas diyorsun yine şeye de ama mesela o yabancı filmlerde falan çocukken ya o Easter'ı kesin bir şeye çevirdiklerini ben hatırlıyorum ya.
Paskalya.
Paskalya ama Paskalya lan Paskalya.
Paskalya lan Paskalya. Ya ama onun bak kesin Türk...
Bitti be. Oh. Ulan var ya yarım saattir var ya düşünüyorum dilimin ucunda ya.
<laughs>
Paskalya oğlum tamam.
Kesin
Ama rahatladım. Okeyiz yani şu an tamamız. Bir tane daha içelim mi? <laughs>
Christmas'ın var mıdır lan? Christmas'ın yok değil mi? Kesin yok onun.
Christmas'ın Christmas diye biliyor artık.
K ile.
Ha, K ile.
<laughs> K ile Christmas.
K, I ile.
<laughs>
<laughs> Ne yaptın? İşte Veta'ya gittin. Başka? Bugün mesela Latin festivali yaptılar o Takapuna şeyde. Ha sen bir tane daha video Takapuna'yı göstereceksin değil mi bundan önce? Heh, tamam.
Göstereceğim.
İşte o Can'ın gösterdiği sahilde yeşillik kısmına böyle şey falan kurdular. Nasıl diyeyim? Sahne falan kurdular işte. Latin festivali. Sabah 10'dan başladı. İşte akşam 6'ya kadar. Ondan sonra işte ben 4.30'da senin yanına geldim bugün şey.
Oo.
Yani orada böyle dans ediyorlardı falan. Güzeldi yani. En son hoşça kal derken şey vardı.
Güzeldir. Güzeldir, güzeldir.
Şu hani Rio'daki festivalde böyle kadınlar böyle dans eder ya böyle tüylü müylü bilmem ne.
Hadi lan.
Onlar vardı abi öyle söyleyeyim. 3 tane kadın sahnedeydi. 2 tanesi de milletin arasında dolaşıp şey öğrettiler ilk bir ara. Bachata öğretti. 2 tane hoca çıktı oraya. Herkes dedi yapsın. Tamam mı? Ondan sonra şey yapalım. Ama şimdi ben bachata kursuna daha önce gitmiştim.
Sen biliyorsun zaten baş.
Ben biliyordum zaten oynamayı. Ama şimdi şeyden alışmışız biz. O dans kursuna gittiğin zaman abi benim ilkinde bana da çok ters gelmişti. Şimdi dans ediyorsun tamam mı? Adam diyor ki tamam eşleri değiştirin. Nasıl yani? Şimdilik mi hocam yoksa <laughs> genel olarak mı?
<laughs> Genel olarak bir swinger durumum var hocam burada.
Harbiden kızlar sabit kalıyor. Erkekler değişiyor. Her değiştir dediğinde değişiyor. Zaten böyle 3 dakikada bir değişiyorsun. Değişe değişe dans ediyorsun tamam mı?
Kaç kızla dans ettin sen?
20 kişi falandık işte. 10 tane kız.
O şey tango muydu o? Bacağını sok.
Tango çok şey. Ay o tango.
<laughs> Bacağını sokuyorsun diye bir dans anlatmıyor mu?
Ya burada bacaklı macaklı bir şey yok. Ama yine de yine yakınsın ya bachata'da da. Ama o tango kadar yakın değil. Şimdi orada habire değiştir diyor ya. Ulan bu kadının da herhalde oradan şeyinde kalmış. Orada anlatırken değiştir dedi eşleri.
Sokakta nasıl
<laughs> Aynen. Orada millet sevgilisi herkes böyle bir kaldı kadına baktı.
<laughs> Değiş. <laughs>
Sonra kadın dedi ki yani isteyen değiştirsin falan dedi yani. Hakikaten öyle bir herkes bir döndü yani.
Abi.
Nasıl yani?
Dans kursunda tamam millet bilerek geliyor da orada şimdi sokak.
Bir ama böyle bir erkeklerin gözündeki bir ışığı gördüm hafif. Tamam mı? Hani o sevgilisinden bıkmış olanlar böyle söz Komple mi?
De işte dedi, dendi yani.
<laughs> Hani o komple miyi gördüm yani. Ama çok komik oldu birden öyle değiştirdiğince herkes de böyle bir kalınca sonra kadın açıklamak zorunda kaldı, çok komik oldu yani.
Değiştirdiler mi?
Kimisi değiştirdi ya, gördüm yani. Ama onlar hani arkadaş gelenler değiştirdi ama çift kendi sevgilisiyle dans eden vermedik sevgilisini başkasına.
<laughs>
Bu çok iyi oluyor kurstayken.
Değişmesi mi?
Evet. Niye? Çünkü mesela
Niyesini anlatmana gerek yok. Ben aldım cevabı.
hayır hayır şöyle. Latin hepsi güzel dans ediyor, tamam mı? Benim kız da dans ediyor. Ama şimdi başka bir tanesine gidiyorsun. Abi kız öyle bir dans ediyor ki. Ya biliyor yani, tamam mı? O zaman bana diyor ki sen bunu yanlış yapıyorsun. Biz mesela sadece Laura ile dans etsek Laura demez bana sen yanlış yapıyorsun. Çünkü ben ondan daha iyi anlıyorum hocayı. Tamam mı? Ama öbürü zaten hoca gibi. Maşallah hoca gibi sanma.
<laughs>
<laughs> Bazıları harbi hoca gibi yani. Diyorsun ki hocam değiştirme, değiştirme.
Hatice.
<laughs> Hoca diyor ki değiştir. Hocam dur 2 dakika daha oynayalım.
Ay oğlum vurma lan.
Pardon, pardon.
Ulan da bir şey anlatacaksın, araba gitti zaten.
<laughs> Evet kapa.
3000 dolarlık araba. <laughs> Bak akü makü bitti zaten.
<laughs>
<laughs> Yanmıyor bile.
Başka biz Rotorua'ya gittik.
Aa, spa'ya gittin sen, çamura.
Çamura.
Ha. O çamur da bana çok övdüler arkadaşlar.
Çamur yaptık.
Yok çamur da işte yüzüne sürüyorsun da ben de sivilce mivilce çıkıyor yani. Yüzüne çamur sürüyorsun bilmem ne, çok güzel oluyor. Bir bok oldu yok lan.
Onu kızlar fark eder. Kızlar şimdi 1000 tane krem mrem kullanıyorlar bilmem ne.
Ne alakası var lan?
Onlar biraz anlar.
Kremlerin zaten hiçbir faydası.
<laughs>
Sen hiç sivilceyi geçiren krem gördünüz mü arkadaşlar hayatınızda? Sen gördün mü hiç? <laughs> Yok oğlum zaten öyle bir şey.
Strese girmedi mi geçiyor zaten.
<laughs> Doğru, strese girmedim mi sivilce çıkmıyor zaten.
<laughs> Vallahi.
Anladım.
Ben şeyde zorlandım. Şimdi biz sabah onu yaptık, tamam mı, öğlen. Ondan sonra da zaten o sıcak suya giriyorsun ya, o sülfürlü su. Ona girdik. Bir saatte sıcak suyun içinde durduk. Aa, ben bir mayıştım. Sonra bizim Auckland'a geri dönmemiz lazım. Araba kullanacağım.
Aa, ondan sonra çok zor. O termal çok rahatlatıyor hakikaten.
Abi var ya, uf, ben araba kullanıyorum böyle.
<laughs>
<laughs> Böyle bir sağ şeride gidiyorum, bir sol şeride gidiyorum, tamam. Bir kere dedim ki Laura'ya konuş dedim ki hani konuştur beni, sen de Instagram'a bakma.
Çek kenara dur oğlum. Çek kenara dur.
Ha ya oğlum çek kenara dur. Bir yandan da istiyorsun ki bir an evvel varayım da atayım kendimi yatağa.
Ben şeyde mesela bu Wellington turuna giderken Christmas'ta Whanganui'den Wellington'a geçerken aşırı uykum vardı. Tamam mı? Dedim ki ben bunu yapamayacağım.
O gözün düşüyor değil mi? Evet.
Gözüm düşüyor dedim.
Benim bir kere öyle oldu.
Dedim sakata gelmeyelim dedim. Tamam mı? Kenara çektim. Jösel dedi ki ben kullanayım.
<laughs> Aman aman.
<laughs> Jösel bir <laughs> yok yok.
Ben uyuyayım ya.
Zaten ben kenara oturdum. Uykum uyku kalmadı ben. <laughs>
<laughs> Daha strese girdim.
Etrafa bak bak cin gibi oldum dedim. Tamam ben kullanayım, benim uykum açıldı.
Acayip valla. Bir şeyler söylediler. Bir yerde böyle kopmuşum abi. İyi kullanıyorum, iyi kullanıyorum ha.
Abi çok kötü bir şey ya.
Ama bak ben şöyle dedim bak. Kim ne dedi dedi. O da dedi ki hangisi dedi. Böyle bir anda böyle bütün benim şeyim gitti böyle. Neredeyiz dedim.
Oğlum kullanmasana öyle, çok tehlikeli bir şey lan.
Böyle var ya. Ama öyle böyle bir saniye oldu. Ben belki de yola çok fokuslandım. Bu sefer Laura'yı unuttum herhalde. Tamam mı? Kendimi şey yapayım diye bu sefer de yola fokuslandım. Bu sefer onu hiç dinlememişim herhalde. Birden öyle bir meridyen geçti yani. Dedim ki ya bir duralım biz ya. Ondan sonra işte hemen orada şey vardı.
Dur dur öyle sakın kullanma ya.
Ha, hemen McDonald's'a gittik. Ondan sonra bir yüzümü falan yıkadım zaten. Bir de kahve aldım McDonald's'tan. Ondan sonra büyük.
Bak o kahveler maveler de beni etkilemiyor.
Beni bunda çok etkiledi.
Enerji içeceği etkiliyor mu seni?
Beni yolda etkiliyor abi ya.
Abi 2 dolara 3 dolara aldığın bir içecek sana enerji nasıl verebilir ya?
Enerji vermez.
Bu bu kadar ucuz bir şey değil yani.
Tamam yok yok enerji vermez ama o uykuyu geçiriyor ya.
Ya psikolojik abi, psikolojik.
O kafein verdiği için. Abi psikolojikse de okey benim için. Bana ya heh, ne kadar güzel.
Bak işte sen ona inandığın için sana oluyor. Ben inanmadığım için olmuyor yani.
Ha, ben o yüzden iyi ki inanıyorum ve inanmaya da devam etmek istiyorum yani.
<laughs> Bu söylediğimden sonra da mı inanıyorsun?
Evet.
2 dolara senin uykun açılıyor ya.
Abi ben valla ben yemin ediyorum buna inandığım zaman işte o bana valla onu bir içtik biz Can.
<laughs>
Ben eve geldim, tamam mı? Laura uyudu. Ben gece 3'e kadar PlayStation oynadım. O kahveyle. <laughs>
Oğlum o ne lan?
Ya ne bileyim bir uykum kaçtı benim ondan sonra bir daha.
1 litre mi içtin kahve ne?
Yo bir tane bir kap. Büyük large. Yemin large affedersin bir tarafına soksan bu kadar etkilemez. Abi inanacaksın ya. Önemli olan inanmak yani. Harbiden bu placebo etkisiyse de etkisi kardeşim. Ben de çalışıyorsa sıkıntı yok. Normalde bana kahve evdeyken şey yapmıyor.
Kahve oğlum hele sıcak sıcak o daha benim ayıştırıyor ya.
O abi o benim böyle ağzımda kötü bir tat bırakıyor falan filan, böyle hayata küsüyorsun ya, bana böyle şey. <laughs>
<laughs> Kahve sevmiyorsun değil mi? Ben de o kadar sevmiyorum ya.
Hiç sevmiyorum. Ben de sevmiyorum.
Sen nasıl ediyorsun lan? Cime gitmiyor musun?
Tenise gittim ama tenise gidiyorum.
Ee?
Popom çok güzel şu an.
<laughs>
<laughs> Tenisçilerin neden şey olduğunu anladım. İlk gün gittiğimizde ben 3 haftadır gidiyorum.
Peki sen bunu nereden, bu bilgiyi nereden aldın? Poponun güzel olduğu bilgiyi.
Kız arkadaşım söyledi. Karşılaştırdık, benim popom daha güzel. <laughs> Sen dedi hiçbir şey yapmıyorsun, senin popon daha güzel dedim. Ben biz de öyle dedik. Yenimizde var.
Güzel mi ya? Götün ya hani belli oluyor mu?
Göstereyim mi? <laughs> Tenisten sonra daha belli oluyor.
Düz değil.
Hani şey pumplanırsın şeyde gym'de olur ya.
He.
Abi ilk gün 3 hafta önce gittim ilk defa o tenise. Tenis de tenis değil ya. Pickleball diye bir şey. Biraz daha küçüğü böyle. Şeyleri falan farklı. Ama oynamaya başladık. 2 saat.
Masada değil ama kortta oynuyorsun.
Yok kortta. Ama küçük yani. İlk gün abi 2 saat oynadık. E şimdi bir de orada ilk defa oynuyorsun falan filan, ben heyecanlı oynadım anlamadım. Eve bir geldim abi oturamıyorum ya. O abi o kadar acımaz yani.
Hadi lan.
Bildiğin orada ben o kadar kasımın olduğunu ben bilmiyordum.
Nasıl çalıştırır oğlum onu?
Abi bilmiyorum. Vallahi çok acayip.
Poponu sıkı sıkı mı oynadın lan?
Yani şöyle bak, şu bacağımın şu kasları bir de popom, kıçım böyle var ya nasıl ağrıyor. 3 gün ağrıdı.
Oğlum normal raketle oynadın bir şey mi?
Normal raketle oynadım. Kolum ağrımadı, götüm ağrıdı. <laughs> Hakikaten öyle yani.
Nasıl olur oğlum öyle bir şey?
Abi, bilmiyorum abi niyeyse.
Sıka sıka mı oynuyorsun böyle? Sıkı sıkı da oynanmaz ki lan.
Orada anladım yani tenisçilerin neden öyle güzel kalçaları var. Abi fena değil.
Tenisçilerin güzel mi kalçası varmış? Voleybolcuları duydum da tenisçileri duymamıştım.
Tenisçiler demezler mi? Voleybola da derler, tenise de öyle derler.
Derler mi arkadaşlar?
Teniste de öyledir abi.
Oo bunda tam tenisçi.
Götü var.
Bu.
<laughs> Derler vardır.
Öyle mi? Aç Serena Williams yaz hemen Google.
Ben senin de ona gelmeni istiyorum ya bir kere. Kesin oynarsın zaten. Hemen alışırsın. İlk günden alıştım ben. Öyle zor bir şey değil. Bu senin suyun mu?
He.
İçebilir miyim?
Ben de içeyim hatta. Çok yalamadan iç.
<laughs> Yalan yalanma, yaladın şimdi şaka olsun diye ben de içecektim ya.
Sileriz oğlum. Allah Allah. Şu şeyi sevdim ama ya. Arabadan arabaya muhabbet.
Evet.
Onu böyle, onun daha uzunluğunu yapmamız lazım.
Güzel açı. Ama yoldan birileri geçiyordu işte.
Ha.
Onu böyle boş bir yer bulacaksın abi.
Geçsin lan, ne olacak? Ha, buluruz ya, ne olacak?
O çok güzel açıydı öyle muhabbet. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak... Ne diyordum oğlum ben? Görüşünceye dek mi diyordum? Ne diyordum?
O ne oğlum görüşünceye dek? Şey, şiir mi okuyacaksın? Eskiler mi güzeldi, eskiden mi güzeldi?
<laughs>
<laughs> Ne bileyim lan, öyle aklıma geldi.
Öyle bir şiir mi var? İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki <laughs> videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Vuş!
<laughs>
Bye bye.
Bye bye.